Sayın Tanal.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Her seçim döneminde siyasi iktidar polislerin ek göstergesinin 3600'e çıkarılması açısından hep söz verdi. Ancak her ne hikmetse polislerin ek göstergesi 3600'e çıkarılmıyor. Yabancılara taşınmaz satışında KDV alınmıyor. Yabancılara taşınmaz satışında KDV alınmadığı için bu bütçeye yük getirmiyor da polislere ek göstergenin 3600'e çıkarılması mı yük gösteriliyor? Polislerin çalışma koşulları çok ağır. Mesai ücretleri ödenmiyor. Ek göstergeler 3600'e çıkarılmıyor. Hukukta temel bir ilke vardır. Emek nimet karşılığıdır. Bu işi bu kadar zahmetli bir iş yapan, koşulları kötü olan polislerin 3600'e ek gösterge çıkarılması hazineye ne yük getirecektir? Yani bu kadar vergiler kaçırılıyor, kamu alacakları israf ediliyor, çarçur ediliyor. 250 bin polisin ek göstergesinin 3600'e çıkarılması